35-40 günlük dedekken evde çıkan bir e, kazara yangın sonucu yüzünün yüzde %90, %70, %80 belirli kısımlarında yangınlar oluşmuş. E, i̇lk zamanlarda belirli operasyonlar geçirmişim. E, sonrasında da zamana bırakılmış. Akdeniz Üniversitesi'nde Profesör Doktor Ömer Özkan hocamızın olduğunu ve 2010 yılında da ilk kol nakdini yaptığını ve yüz nakdi içinde onay aldığını delirterekten kendisiyle gidip görüşmeni istedik istediler. Ve geldim kendisiyle görüştüm, tanıştın ve 6 ay 15 gün sonra da Türkiye'nin ilk yüz nakdi hastası olarak tüm Türkiye beni bu şehirde tanıdı. Artık nasıl söyleyebilirim ki farklı bir dünyanın içinden alınıyorsunuz, farklı bir dünyaya geliyorsunuz ama bir dünyada yıpranıyorsunuz, öbür dünyada yeniden doğmuş gibi oluyorsunuz. Ben artık daha mutlu oluyorum, daha iyiyim, kendimi daha iyi hissediyorum, hayata daha iyi, pozitif, ışıklarla pozitif. E enerjiyle bakıyorum. Şimdi ben dedekken, üç dış kaşın dedekken kiraz, e, İzmir kirazda e, ateşin için düşerek sarı ağrı giriyor sana. Yani nedet geçirmişsin, ateşli için yanmış. Tabi o zamanlarda e, doktor sıkıntısı, sağlık sıkıntısı bir şey olmadığı için bana bir hakim gibi onların bir tek araşımlardalar. Başka kimse de yok. Hastaneye götür götüre. Tabii ki teknoloji olmadığı için yine de yüzün yanık kaldı. Yüz ilk yüz nakli oldu Uğur Acar. Dedim bu yüz nakli oluyorsa gideyim, ben de gideyim ben Ve hemen aradık Ömer Özkan hocamızla görüştüm. Ömer Özkan hocam, ben hemen tetkiklerim 2012 yılında işte o yaptıktan sonra bir ay sonra nakil çıktı. Hemen bir ay sonra nakil oldu Ve ondan sonra hayatım başka değişti. Yani daha önce de yaşamıyormuşum yani her gün tiskatırım bozuluyordu. Yani kendimi hiç yoktum yani. Çünkü bilmiyorum kendimi hiç. Ben kimin sayesinde bu aldım? Organ bağışı sayasını aldım. Biz e, Yılmaz laf at ediyor. Annesi, babası bağışıyor. Organla olumlu oluyor. Bana nakil ediyor. Ben şimdi mesela aile hem derin mutlu etti hem kendileri mutlu. Diyor ki benim organlarım yaşıyor. Oğlum yaşıyor diye şimdi. Biz vesile oluyoruz diyelim. Aracı oluyoruz buna. Hakikaten bu insanlar hepsi çok küçük yaşta 3 tanesi çok küçük yaşta sıramaya uğramışlar yanık nedeniyle. Yüzleri yoktu. Düşünsenize hiç bir yüz hiç yüzünüz olmamış. Hatırladığınız bir yüzünüz olmamış. Toplumda da hep böyle adlandırılmışsınız. Bu anlamda Okula gidememişler, izole bir hayatları olmuş. Covid girdi araya. Covid özellikle yüz için çok büyük bir sıkıntı. Çünkü kolda Covid diye bir sıkıntı olsa, Covid ile ilgili, kollarını geri alın eski hayatına geri döner hastan. Ama yüz için aynı şey geçerli değil elbette. Daha riskli ameliyatlar, yüz nakli ameliyatlar çok daha riskli. Hem bizim için zor hem onlar için riskli. Bu anlamda daha güvenli şartları beklemiştik. Bundan sonra daha sıklıkla yapılabilir birkaç hastamız var elbette bekleyen.